Herkese merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Doğan Kızılırmak. Biliyorsunuz sizlerle beraber iklim elemanlarını işliyoruz. dokuzuncu sınıf ikinci fasikül konularımız arkadaşlar. İklim elemanlarından en son nem ve yağışı işledik arkadaşlar. Şu anda nem ve yağışla ilgili arkadaşlar ne yapıyoruz? Aktif öğrenme alanında klasik anlamda boşluk doldurma sorularımızı çözüyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde sağ tarafta kutucuk içerisinde verilen kavramları, kelimeleri dikkate alarak arkadaşlar sorularımızı çözeceğiz. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Suyun faz değiştirerek atmosferle yeryüzü arasındaki hareketine ne diyor, ne deniyordu arkadaşlar? Tabii ki hemen şöyle yapalım. Tabii ki arkadaşlar su döngüsü ismi veriliyordu. Evet, ilk sorumuzu bitirdik. İkinci sorumuzdayız. Havadaki nem miktarını ölçen alete ne diyorduk? Higrometre. Higrometre dedik arkadaşlar. Diğer sorumuzdayız. bir metreküp hava içerisinde bulunan su buharının gram cinsinden ağırlığına ne deniyor arkadaşlar? O anda bulunan neme yani mutlak nem. Devam. bir metreküp havanın alabileceği en fazla nem miktarına maksimum nem diyorduk değil mi arkadaşlar? Hemen yazalım. Maksimum nem denir. Evet, beşinci sorudayız arkadaşlar. Hava taşıyabileceği kadar nemi almışsa buna ne diyorduk? Doymuş hava diyorduk arkadaşlar. Devam. Altıncı sorudayız. Nokta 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 arttıkça havanın taşıyabileceği nem miktarı yani maksimum nem artar. Biliyorsunuz arkadaşlar maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Sıcaklık arttıkça maksimum nem artar. O zaman sıcaklık diyeceğiz biz buraya arkadaşlar. Yedinci sorudayız. Havadaki mutlak nemin maksimum nem miktarına oranı, oranlamış değil mi? Oransal, nispi yani bağın nem arkadaşlar. Evet, sekizinci sorudayız. Bağın nem ile mutlak nem nasıl orantıya sahiplerdi? Tabii ki doğru orantıya. Dokuzuncu soruya bakıyoruz arkadaşlar. Havadaki mutlak nem ile maksimum nem arasındaki fark nem açığı, nem açığını ifade eder. Yani bu farka nem açığı denir. Farka nem Açığı denir diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi sırada onuncu sorumuz var. Bakalım onuncu soruda ne sorulmuş? Mutlak nem ile maksimum nem eşit olduğunda bağın nem yüzde yüzdür ve hava doyma noktasına ulaşmıştır. Bu aynı zamanda yoğuşma ya da yoğunlaşma noktasıdır arkadaşlar. Yoğunlaşma noktasıdır. Artık bu sonra da bu da vakitten sonra meydana gelen herhangi bir nem artışı yoğuşma ürünlerini, yoğunlaşma ürünlerini yani yağışı beraberinde getirir diyebiliriz. Evet, şimdi on birinci sorumuza bir bakalım arkadaşlar. Ne sormuş bize? Yoğunlaşma sonucunda çok küçük su taneciklerinin bir araya gelmesiyle ne oluşuyordu ilk başta? İlk yoğuşma ürünümüz neydi? Buluttu değil mi arkadaşlar? O zaman bulutlar oluşur diyelim. Evet, on ikinci soru. Nokta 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 bulutlar yerin üstünde asılı, asılı gri bir tabaka gibi duran koyu renklidir. Arkadaşlar alçak bulutlar. Alçak bulutların diğer ismi neydi? Stratüs. Alçak bulutlar dedik. Hafiften şöyle biraz yukarı kaldıralım. Evet, şimdi oldu. on üçüncü soru. Belirli bir anda gökyüzünün bulutlarla kaplı kısmı, kısmının tüm gökyüzüne olan oranına ne diyoruz? Tabii ki bulutluluk oranı. Güzel. on dördüncü soru. Sıcaklık ve nemli havanın daha soğuk bir yerle temas etmesi sonucunda yer diyoruz. Tabii ki o zaman sis meydana gelir. Çünkü yoğuşma yerde gerçekleşir. Soğuma yerde gerçekleşmiş olur artık. Evet, on beşinci sorumuza bakalım. Havadaki su buharının soğuk zeminler üzerinde su tanecikleri şeklinde yoğuşmasıyla çiğ oluşur. Bu olay özellikle hangi ayda daha çok görülüyor arkadaşlar? Hangi aylarda? Tabii ki bahar aylarında daha çok görülüyor diyebiliriz. Devam. Hemen şöyle yapalım. Evet, şimdi on altıncı sorudayız arkadaşlar. Havadaki su buharının çok soğumuş araç dalları, tel, saçak ve benzeri cisimler üzerinde yoğuşarak buz kristali haline dönüşmesine bakın buz kristal diyoruz. O zaman ne diyeceğiz? Kırç diyeceğiz arkadaşlar. Kırç denir diyoruz. Güzel.
Şimdi on yedinci soru bakıyoruz, bakıyoruz arkadaşlar. Hava sıcaklığının birdenbire büyük ve birdenbire ve büyük ölçüde azalması sonucu yağmur damlaları donarak ne olur? Tabii ki dolu şeklinde yeryüzüne düşer. Dolu. Devam. on sekizinci soru. Nemli hava kütlelerinin yatay doğrultuda hareket ederken dağ yamaçlarına çarparak yükselmesi sonucunda ne oluşuyordu? Dağ yamaçları yani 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 yamaç. Diğer ismi orografik. Orografik yağışlar meydana gelir. Konve-, diğer sorudayız. Konveksiyonel yağışlar daha çok nokta nokta bölge ile orta kuşak karalarının nokta nokta kısımlarında görülür demiş arkadaşlar. Tabii ki buraya hemen diyeceğiz ki ekvatoral bölge. Ekvatoral bölge diyoruz. Hemen bekleyin lütfen bir saniye. Evet, şimdi oldu. Ekvatoral bölge ve orta kuşak karalarının arkadaşlar nereleri? Karasal iklim. Karasal iklim orta kuşak karalarının neresinde görülür? Tabii ki iç kısımlarında görülür diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi yirminci sorudayız. Yıl içerisinde her ay her ay birbirine yakın miktarlarda yağış düşüyorsa yağış rejimi ne deriz? Düzenli deriz. Evet, aylar arasında büyük farklılıklar varsa yağış rejimi düzensizdir. Düzensiz geldim. Oradan direkt çıksın. Evet, yirmi birinci soru. Cephesel yağışlar nokta nokta ve nokta nokta hava kütlelerinin karşılaşması. Yani sıcak ve soğuk. Sıcak ve soğuk hava kütleleri diyoruz. Evet, yirmi ikinci soru. Ülkemizde cephe yağışlarına daha çok kış mevsiminde nokta nokta kıyılarında rastlanır. Ülkemizde arkadaşlar Akdeniz iklimi değil mi? O zaman diyelim ki Akdeniz kıyıları. Evet, yirmi üçüncü sorudayız arkadaşlar. Ülkemizde nokta nokta yağışlarına daha çok Doğu Karadeniz kıyı dağları, Doğu Karadeniz e, kıyı dağlarında rastlanılır. Arkadaşlar Doğu Karadeniz'de e, özellikle dağların kıyılarında, denize bakan kıyılarında yoğun görülür. Burası bu tür yağış türü yamaç yağışları olarak karşımıza çıkar. Evet, dersimizin ve aktif öğrenme alanının son sorusundayız arkadaşlar. yirmi dördüncü soru. Ülkemizde iç kesimler genellik genel iç kesimlerde genel olarak nokta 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 tip yağışları görülür. Ülkemizde iç kesimlerde hangi iklim görülür arkadaşlar? Karasal iklim. Karasal iklimin olduğu yerlerde hangi yağış türü ya da hangi yağış tipi görülür? Tabii ki konveksiyonel yazıyoruz arkadaşlar.
Konveksiyona tip yağışlar görülür diyoruz. Bu dersimizde burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde uygulama alanı sorularımız ve PISA sorusunu çözeceğiz arkadaşlar. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.